Manyetik kapıdan geçince alarm çalar mı?
Çalmaz.
İçinde ama de- demir gibi bir şey var hocam, gördüm.
<laughs>
<laughs> Hocam bu komikmiş ya. İmplantı olanlar denize girince batmaz. <laughs> Bir can simidi <laughs> görevi görüyor mu hocam?
Yok.
Şeyden de bahsetseniz hocam, o suratı olmayan kadın.
<laughs> Evet, bir tane çok sık gelen suratı olmayan bir resim var.
O da
Birinci sırada açık ara Kendall Jenner var. Kylie Jenner ikinci sırada. Dita Istrefi üçüncü sırada. Megan Fox ve Sydney Sweeney. Baş başalar.
başka Megan Fox o zaman eskimiyor.
<laughs>
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben Doktor Yakup Işık, plastik, rekonstrüktif, estetik cerrahi uzmanıyım. İstanbul'da çalışıyorum. Aynı zamanda M I A Femtech ve prezerve tekniklerini Türkiye'de ilk uygulayan cerrahım.
Bu Mia Femtech bayağı ilgi çekici e, duruyor hocam. E, biraz inceledikten sonra çok kısa sürede yapılıyor galiba. Biraz bahsetmek ister misiniz?
Evet, giderek e, talep artmakta. Çünkü aslında karşılanmamış bir beklentiyi karşıladı bunun varlığı. Çünkü artık günümüzde estetik trendleri değişmekte. Daha abartılı sonuçlardan çok kişinin kendi güzelliğini vurgulayan doğal teknikler, doğal yöntemler ön plana çıkmakta. Bu noktada da M I A Femtech ön plana çıkıyor. Bu teknik on beş dakikada lokal anestezi ve sedasyon altında memede bir iki kap büyüme sağlamamızı olanak sağlayan bir yöntem. Nasıl yapıyoruz peki bu yöntemi? Öncelikle koltuk altında iki santim bir kesi yapıyoruz. Daha sonra memenin altına bir tünel açtıktan sonra bu balonu yerleştiriyoruz. Bu balonu içeride şişiriyoruz. Bu balonun içeride yaptığı şey geleneksel yöntemdeki gibi memeyi yerinde tutan asıcı bağları kesmek yerine bu dokuları kesmeden sadece esnetip kenara itip protez için bir yuva açmış oluyoruz. Daha sonra bu balonu çıkardıktan sonra bu enjektörümüz, bu da M I A'da kullandığımız implant. Bu enjektörün içerisine implantı yükledikten sonra protezi bu tuşa basarak yerleştiriyoruz. Sadece <clears throat> on beş dakika sürmekte. Bir saat sonrasında hastalar taburcu olup günlük hayatına aynı gün devam edebilmekte. Çoğu hastalar aynı gün arkadaşlarıyla yemeğe çıkıp alışverişe çıkabiliyorlar.
Süper hocam. Peki sonrasında iyileşme süreci ne kadar sürüyor? Ne bileyim, e, kısıtlar nedir operasyon sonrası?
Tabii her kişi aynı değil ama e, çoğu hasta birkaç gün içerisinde işine dönebiliyor. Ertesi gün e, sezaryen yaptıran kadın doğumcu hastam var. Ya da işte dizi çekimine katılan e, oyuncu hastalarım oldu. Günlük hayata dönüş son derece hızlı olmakta. Spor aktivitelerine iki hafta sonrasında dönebiliyor. İki hafta sonrasında ameliyat sonrası verdiğimiz sütyeni çıkartabiliyor. Yani kabaca iki hafta sonra aslında iyileşme süreci hemen hemen tamamlanmış oluyor.
Süper hocam, gerçekten çok hızlı. E, şimdi baktığımız zaman daha, daha böyle geleneksel e, Opsiyonlara göre tamamen avantajlı duruyor. Peki hiç dezavantajı var mı?
Dezavantajı şu, her meme için uygun değil. Dolayısıyla her hasta istese de M I A yaptıramayabilir. İkincisi beklentinin uygun olması lazım. M I A'da normal protez ameliyatlarındaki gibi daha geniş bir protez seçeneğimiz yok. yüz C C ile yüz doksan beş C C arasında bir protez seçeneğimiz mevcut. Ama bu yüz doksan beş C C normal yöntemin iki yüz elli C C'lerine denk geliyor. Dolayısıyla hani küçük boyut isteyen, beklentisi daha düşük hastalar için uygun.
Bunun bir üst sınırı var mı peki?
Üst sınır bu noktada prezerve devreye giriyor. Aslında prezerve de aynı meme koruyucu yöntem. Ee, yine M I A'daki benzer işlemi yapıyoruz protezi açmak için ama buradaki fark e, prezervede üç yüz otuz C C'lere kadar, yani daha büyük boyutlara dört kapa kadar büyütme sağlayabiliyor prezerve. M I A yetmiyorsa boyut olarak e, yine aynı şekilde lokal anestezi ve sedasyon altında hızlıca yaptığımız günlük hayata yine hızlıca dönüş sağlayan prezerve tekniğini yapıyoruz. Burada M I A ve prezerve arasındaki fark, prezerve tekniğinde kesi koltuk altına değil meme altında iki santim bir kesi oluyor. Yine benzer hızlı iyileşme sunuyor.
Anladım hocam. Şimdi burada gösterdiğiniz aletler direktmen operasyonda kullanılan aletler mi birebir?
Evet, birebir bunlar tek kullanımlık aletler. Her hastaya özel açıp her hastaya özel kullanıyoruz. Şunu vurgulamak istiyorum. Dolgu uygulaması değil bu. Hani enjektör deyince dolgu gibi düşünülebiliyor. Dolgu değil, yine kullandığımız protez uygulaması. Bunlar zaten mevcutta, mevcut olan protezlerdi. Yeni bir protez değil aslında. Bu protezlerin özelliği ayakta damla şeklini alıp yatarken yuvarlak olması. Aslında kişinin kendi memesini taklit ediyor. His olarak da yumuşaklık olarak da normal meme dokusuna oldukça yakın yumuşaklıkta. Dolayısıyla ameliyattan sonrasında çoğu hastanın geri dönüşü, hani protezin varlığını hissetmiyorum, kendi memem gibi şeklinde geri dönüş yapıyorlar.
M I A'lardan sonra.
Evet, bu da doğallığı sağlar.
Normal gelenekselde peki?
Geleneksel de aynı protezi kullanırsak yine aynı şekilde dönüş alabiliyoruz. E, tabii bu protezin çeşidi önemli. Pek çok farklı türde protez mevcut.
Anladım. Yani aslında bunlar M I A'ya özel değil e, ama normal ameliyatlarda da kullanılabilen protezler.
Normal ameliyatta sadece şekli farklı. M I A'daki protezin özelliği, şimdi normal ameliyattaki bütün protezlerin zemini düz, ön yüzeyi yuvarlaktır. M I A'da simetrik bir tasarım, tasarıma sahip. Dolayısıyla bu takla atsa da dönse de e, şekil değiştirmeyen protezler. Farkı bu. Ama kullanılan jel ve kabuk yapısı zaten mevcutta kullandığımız e, protezlerde mevcuttu.
Anladım. Peki hocam e, sanırım bir yıldır falan uyguluyorsunuz değil mi bunu?
sekiz ay oldu. Şimdi sekiz dokuz ay oldu.
sekiz dokuz ay oldu. Siz, sizin aldığınız geri dönüşler nasıl?
Şimdiye kadar şikayetçi olan, memnun olmayan hasta yok. Umarım bu şekilde de devam eder. Son derece memnun hastalar. Başlamadan önce bende de aynı soru işaretleri vardı. Bu boyut yeterli gelebilirim diye. Ama aslında bu hasta grubu normalde hiç muayeneye gelmeyen ya da meme büyütme ameliyatı düşünmemiş hastalar. Örneğin elli dört yaşında bir hastam oldu. M I A yaptıran en ileri yaşlı hastam elli dört yaşındaydı. Hayatı boyunca hiç meme büyütme düşünmemiş M I A'yı duyuncaya kadar. Şimdi tüm dünyada bir kadınlar üzerinde bir araştırma yapıyorlar. Meme büyütme ameliyatını İlk düşünme ile yaptırma arasında geleneksel yöntem için üç yedi yıl olduğunu görüyorlar. M I A'da ise gördükleri bir nokta dokuz ay. İlk duymakla yaptırmak arasında geçen süre.
üç nokta yedi yıldan bir nokta dokuz aya.
bir nokta dokuz ay, evet. iki ay içerisinde. E, <laughs> evet, muhtemelen.
O da randevu süreci falan herhalde <laughs> bir nokta dokuz ay.
Çok hızlı bir karar süreci. İşlem hızlı olduğu gibi karar süreci aslında çok hızlı.
Bir de bir şey soracağım hocam. Mesela normalde eski usul, geleneksel yöntemlerle falan ameliyat olup da sonradan böyle ben değiştirme mümkün mü mesela?
Değiştirme mümkün ama M I A'ya geçiş mümkün değil. Yani M I A ya da prezerve geçiş mümkün değil. E, M I A daha önce ameliyat olmamış hastalar için, ilk defa olacak, ameliyat olacak hastalar için.
Bir de dediniz ya herkes için uygun değil. O uyumluluğu ne belirliyor?
Çok ileri derece asimetriler varsa, ileri derecede, ortaya da ileri derece sarkma varsa, beklentiyi karşılamıyorsa bu hastalar M I A için uygun değil. Memede bariz bir asimetri olmaması lazım. Belli bir hacminin olması lazım ki M I A o istenilen doğallığı versin ve istenilen etkiyi yaratsın.
Şu an hala geleneksel operasyon yapıyor musunuz?
Tabii, elbette yapıyorum.
Peki dağılım nasıl, biraz daha böyle bu yeni teknolojiye kayma var mı?
Her gün daha fazla talep oluyor M I A'ya karşı. Şu an yarı yarıya gibi diyebilirim günlük hayatımda yaptığım M I A ile normal meme büyütme.
Geleneksel yöntemi tercih edenler niye tercih ediyor peki hocam?
Ya boyut beklentisi daha büyük olan hastalar ya da daha önce protez ameliyatı olmuş bir şekilde revizyon ihtiyacı olan hastalar.
Hastalarınızdan aldığınız böyle size en mutlu eden geri dönüş neydi? Böyle çarpıcı bir geri dönüş oldu mu? Mesela ne bileyim geleneksel yöntemle daha önce almadığınız bir geri dönüş oldu mu?
İşlem sonrası hemen uyanık halde olduğu için hasta direkt o mutluluğunu zaten belli ediyor. O normal ameliyatta uzun süre sonra aldığımız bir tepki oluyor genelde. İlk başta biraz daha ağrılar olabildiği için ameliyattan çıkar çıkmaz burada geri dönüş aldığımız için o mutlu edici bir şey oluyor. Genelde arkadaşlarıma bahsetmeyeceğim diyen hastalar bile daha hastaneden çıkmadan arkadaşlarına görüntü alayıp ameliyatı anlatmaya başlıyor. Aslında o yüzden bu kadar hızlı talep oluşmaya başladı. Yaptıran kişiler de etkilendiği için hızla çevrelerine anlatmaya başlıyor.
Hala saklanıyor mu hocam bu estetik ameliyatlar, operasyonlar?
Daha doğal isteyenler genelde saklıyor hala.
Burunda bile hala e, çok muhteşem bir değişim olmasına rağmen reddedenler de var ama yani.
Evet, o bile saklanabiliyor. E, M I A da zaten daha doğal isteyen hastalar olduğu için aslında dışarıdan görünüş olarak destekli sütyenin yerini alan bir yöntem diyebiliriz. Dolayısıyla aslında dışarıdan çok fark edilmesi kişi söylemedikten sonra e, memede bir izde kalmadığı için çok mümkün değil.
Hocam şimdi sekiz aydır bu e, operasyonları yapıyorsunuz. E, portföy olarak baktığınız zaman daha çok kimler tercih ediyor?
Daha çok aslında emzirme sonrası e, hacim kaybı olmuş hastalar, tekrar o görünümü, emzirme dönemindeki görünümü isteyen hastalar ya da e, aktif günlük hayat olan hastalar, işte spor yapan, yoga yapan hastalar daha çok tercih etmekte.
Hocam peki e, dediniz ya e, genelde böyle emzirme dönemindeki boyutu isteyen hastalar çok fazlasıyla geliyor diye. Emzirmeye engel bir durumu var mı?
Aslında geleneksel yöntemin de emzirme engel teşkil etmiyor. Sonrasında emzirilebilir. Yine M I A zaten meme koruyucu bir yöntem olduğu için M I A'da da emzirme alakalı bir sorun olmuyor sonrasında.
Meme koruyucudan kastınız nedir hocam? Bunu birkaç kere kullandınız.
Memeyi yerinde tutan asıcı bağlar var. Memeyi göğüs duvarına bağlayan. Geleneksel yöntemde protez için bir cep açmak için mecburen bu bağları kesmek durumundayız. Bu da işte stabilitesini, destek yapılarını zayıflattığı için protezin aşağı kaymaları, sağa sola oynamaları gibi problemler yaşayabilmekteyiz. E, M I A'da ise ya da prezervede de aynı şekilde herhangi bir dokuyu kesmiyoruz. Herhangi bir kas, damar, sinir yapısını kesmiyoruz. Az önce gösterdiğim gibi balon yardımıyla açtığımız için cebi bu bağları sadece kenara ittiriyoruz. Dolayısıyla bu sinir yapıları, damar yapıları, kas yapısı ve bağlar korunmuş oluyor.
Peki hocam bir de meme koruyucu demişken meme kanserleri çoğu kadını risk altında tutan bir faktör aslında. Bir de belli bir yaştan sonra sanırım daha da fazla görülebiliyor. Şimdi elle muayene edebiliyor insanlar kendilerini. Bunları saklar mı?
Yok, şimdi meme dokusunun altında olduğu için protezler herhangi bir kitleyi elde muayenede saklaması mümkün değil. Bunun yanı sıra herhangi bir mamografi, tomografi, M R ya da röntgen gibi herhangi bir görüntüleme yöntemine de engel teşkil etmiyor. Bunların hepsi işlemden sonra da yaptırılabilir.
Anladım hocam. Bir de hocam sanki e, protezlerin içinde demir bir parça var gibi gördüm az önce. O nedir?
Bu seri numarasını içeriyor sadece. Protezin seri numarası bilgisi var. Her protezin kendine özgü bir seri numarası var. Bunu daha sonra dışarıdan okuyucularıyla seri numarasına ulaşabiliyoruz yıllar sonrasında da. Bunun muhtemelen başka fonksiyonları da olacak ama bahsetmeyeceğim ondan şu an.
İleride mi?
Bununla ilgili bir geliştirmeler planlanıyor.
Led ışık falan mı hocam?
<laughs>
Bir ara öyle bir şey çıkmıştı.
Yok, leadership değil ama sağlıkla alakalı.
<laughs>
<laughs>
Onun hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Bir ara böyle bir trend geliyor gibi oldu. Allah'tan gelmedi yani.
Yok.
<laughs>
Bazı kesime hitap edebilirdi aslında. Ee, ilgi çekebilirdi ama yok, Mia zaten daha doğallık üzerine. <laughs>
Yani aynı implant kullanılıyor diyorsunuz aslında. Bu daha doğal izlenimi ne veriyor yani?
Daha doğal değil mi? Onun belki varlığı yeterince bilinmiyor. Normal büyütme ameliyatının hepsi bu sonucu vermiyor ama bu protezi kullanırsak evet yine doğal ve yumuşak bir sonuç elde edebiliriz. Meme yumuşaklığının da korunduğu, sadece doğal görünüm değil, hissiyat olarak da doğal e, hissiyat veren protezleri. Burada belki bunun varlığının bilinmeye başlaması da olabilir.
Anladım hocam. Peki büyükle hasta mı karar veriyor tamamen yoksa sizin orada dokunuşlarınız oluyor mu hocam?
Muayenede ölçümlere göre e, tabii uygun her hasta için her boyut da uygun değil. Meme yapısında uygun olması lazım. Deneme protezleriyle gösteriyorum e, oluşacak sonucu. E, aynada kendi üzerinde görüp birlikte karar veriyoruz.
Şimdi büyük asimetrileri düzeltmiyor dediniz.
Evet.
Ee, ama sanırım insan vücudunda hiçbir şey tamamen simetrik değil.
Zaten evet, simetrik değil tamamen.
Ee, o noktada siz e, aynı C C mi e, koyuyorsunuz hocam mesela yoksa o asimetriyi tamamen ortadan kaldırıyor musunuz?
Asimetri miktarına bağlı. Şimdi kimi hastalar asimetrisinin farkında değil ya da takılmıyor. E, o hastalarda problem değil. Az miktar asimetri varsa bunu yağ enjeksiyonlarıyla da eşitleyebiliyoruz. E, farklı protez kullanmayı çok şart değilse tercih etmiyorum kendi adıma.
Peki meme dolguları hakkında ne düşünüyorsunuz veya popo dolguları? Bir ara çok moda olmuştu şu an.
Kesinlikle, kesinlikle tavsiye etmiyoruz. E, oldukça zararlı ve bunlardan tamamen kurtulmak da e, çoğu zaman mümkün olmuyor. E, ve çok fazla probleme yol açabiliyorlar. Bir hasta <laughs> gelmişti örneğin, bu aynı örnek vereyim. Memesine dolgu yaptırmış.
Memesine bastırdığı zaman memesi küçülüp karnı şişiyordu.
Bayağı anlık olarak hareket ettirebiliyordu yani.
Evet, karnına bastığı zaman da tekrar memesi büyüyordu. İstediği zaman <laughs> boyutunu değiştirebiliyordu. E, tamamen dediğim gibi temizlemek de mümkün olmuyor. Bunlar dokular arasında yayılıp enfeksiyonlara, problemlere yol açabiliyor sıklıkla. Kesinlikle önermiyoruz oldu.
İmplantta ama öyle bir sorun asla yok değil mi?
Yok, implant e, istenildiği zaman çıkartılabilir. yüzde yüz geri dönüşümlü bir işlem.
Çıkartıp tamamen eski haline dönülebiliyor mu?
Sarkma olmadıysa ki e, büyük boyutlarda bu daha muhtemel. E, ama küçük boyutlarda çok beklemiyoruz. Sarkma olmadıysa tamamen çıkarılıp eski haline dönülebilir.
Peki hocam bir de şimdi bu e, implantlarla alakalı e, bir on tane soru mit hazırladık biz. Bunlara doğru mu yanlış mı? E, bir açıklama yapmak isterseniz açıklama da yapabilirsiniz. E, bunları sormak istiyoruz size. İmplant patlar, kola kutusu gibi açılır.
<laughs> Yok, implant patlamaz ama yırtılabilir. Bu artık yedinci nesil protezler mevcut. Eskisi kadar sık karşılaşmıyoruz. Bazen yırtıklar oluşabiliyor uzun vadede ama artık çok sık karşılaşmıyoruz.
Peki bu yırtıkların bir e, anlık akut zararı var mı?
Artık bu jeller yırtılsa bile vücuda yayılmıyor. E, bu kesesinin içerisinde kalıyor. Tekrar geri kabuğunun içerisine geri dönüyor. Tabii ki değiştirmek gerekiyor bu durumda ama etrafa yayılmıyorlar.
Uçağa binersen implant şişer.
<laughs> İmplant, yani bu sorular gelebiliyor. İmplant şişer mi ya da uçağa binebilir miyim, patlar mı basınçtan diye. Yok, basınçtan patlamaz ya da uçağa binebilirsiniz.
Manyetik kapıdan geçince alarm çalar mı?
Çalmaz.
İçinde ama demir gibi bir şey var hocam, gördüm.
<laughs> Yok, o demir değil, ufak bir radyo frekans cihazı sadece, ötmezsiniz.
<laughs> Emzirirken silikon süte karışır mı?
Karışmaz. Her halükarda memenin arkasındayız. Memenin içerisinde bir işlem değil bu. Meme protezi olsa da adı.
İmplant olanlar yüzüstü yatamaz.
Yatabilir.
Siz az önce takla falan atabiliriz dediniz hocam.
<laughs> Evet.
<laughs> Soğukta implant donar, sıcakta erir.
<laughs> Yok, hayır.
Böyle bir durum var mı hocam? Katılaşma, daha sıvılaşma, yumuşama, yumuşama falan gibi.
Belki o zaman biz de katılaşırız muhtemelen o soğukluklarda. <laughs>
İmplant olanlar koşunca zıplarken ses çıkarır.
Eğer cep çok genişlediyse, bir problem varsa, protez oynuyorsa içeride eğer, olabilir.
Bu doğru mu o zaman? Bir tane doğru çıktı bu arada.
Olabilir. Problem varsa olabilir protezle alakalı.
<laughs> İmplant ömür boyu gider, hiç değişmez.
Eskiden öyle öneriyorduk ama artık on on beş yıl sonrasında değiştirmesini tavsiye ediyoruz. Yine zorunluluk değil ama.
Bunun sebebi ne peki? Bir toksikte durumu yok değil mi?
Yok, neticede bunlar da bir ürün ama. Yani on on beş yılda uzun bir süre. Bu süreçte beklentiler de değişebiliyor. Dikleştirme ihtiyacı doğabiliyor. Değiştirmesi iyi olur bu süreçte.
Hocam bu komikmiş ya. İmplant olanlar denize girince batmaz.
<laughs>
<laughs> Bir cansın mı diye <laughs> görevi görüyor mu hocam?
Yok, hayat o kadar hayat kurtarıcı değil ama bir hayat kurtarıcı konusunda bir haber vardı. Ee, bir hırsız kadını evinde bıçaklıyor, protezi kurtarıyor.
Kurtarır. Atatürk'ün saati misali.
<laughs>
<laughs> Hocam peki e, şimdi burun estetiğindeki gibi e, meme implantlarında da ben bunun gibi olmak istiyorum diye böyle referansla gelenler oluyor mu?
Var, çok oluyor. Ee, birinci sırada açık ara Kendall Jenner var. Kylie Jenner ikinci sırada. Dita Istrefi üçüncü sırada. Megan Fox ve Sydney Sweeney.
Hangisi daha üstte hocam? Megan Fox mu? Sydney Sweeney mi?
Baş başalar.
Başka Megan Fox o zaman eski diyor.
<laughs>
Böyle hocam. Bayağı böyle elinizde böyle bir data var yani, harbiden resimle birlikte geliyorlar size.
Evet, beklenti olarak hemen hemen çoğu hasta getiriyor.
Şeyden de bahsetseniz hocam, o suratı olmayan kadın.
<laughs>
<laughs>
Evet, bir tane çok sık gelen suratı olmayan bir resim var.
O da
Ee, büyük de memeli bir örnek. Çoğu hasta getiriyor. Kim olduğunu bilmiyorum ama suratsız bir resim geliyor. Çoğu hasta aynı fotoğrafı getiriyor. Nereden buluyorlar bilmiyorum.
siz artık tanıyorsunuz Mehmet'i ama kim olduğunu hala...
Yani kim olduğunu bilmiyorum ama görsem tanırım. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Hocam ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Gayet keyifli oldu. Bilgilendik de her açıdan. Ve halkın isteklerini de öğrenmiş olduk.
Teşekkür ederim. <laughs>
E, Mia'yı da öğrenmiş olduk. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.